Tommy'cim, Tommy'cim, seninle bugün enteresan bir şey yapmak istiyorum. Fakat bir araba bulmamız lazım. Ya ben de her bölüme enteresan bir şey <laughs> yapmak istiyorum diye başla, başladığımı fark ettim. Ee, ya bu cümlemin ardından güzel bir şey geleceğine emin olabilirsiniz. Oh. Ya tekne kulla- tekne kullanarak geçmeyi düşünüyorum karşıya ama. Oo, bir dakika. Daha enteresan bir şey deneyebiliriz. Bak bak bak. Aman aman düşme sakın suya Tomicik. Umarım geçeriz. Evet. Aynen devam. Aynen devam. Orada dur. Orada dur. Tamam, çok iyiydin. Çok iyiydin Tommy'cim. Aferin. Ha, tamam, karşıya geçeceğiz. Yapabilirsin. Harikasın. <laughs> Eğer oraya atlayamasaydık e, nasıl geri dönerdim bilmiyorum. Çok zor. Ha, motosikleti hemen koymuşlar yerine. Şimdi hangi tekneyi alsam diye baktım da bu tekne fena değil ya. Şunu... Ha, karşıda motorlu tekne varmış ama ya. Onu istiyorum. Hı. Ay harika bir deniz, harika bir hava, müthiş bir, harika bir tekne gezisi olacak. <laughs> Tommy, Tommy'yi de şöyle bir yakından bir bakalım. Hı. E, bu kamera açısı çok iyi olmadı ama. Ha, şurada da bir tekne varmış. Ne teknesi ki bu? Hmm, neyse önemli değil. Ben inebileceğim bir yer arıyorum. Ya benim derdim aslında suya düşmeden şuradan çıkabilmek ama. Hah. Huh. Adam hırladı mı? Ya hanginiz hırladı?
Well, excuse me, cat.
Bakalım bu adam ne istiyormuş bizden. Dinero bir sürat teknesi testi.
See, man?
Oo.
Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy?
Hangi çocuk?
Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
Hangi çocuk?
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
Ya bir git işine ya.
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Bir de, bir de bu herifle uğraşıyoruz ya.
Hey, he call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy?
Ya şimdi bunlar hakaret mi?
You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
Bence de.
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it.
<laughs>
Relax.
Evet, kadınlarla bir problem olduğu kesin ama.
Can you drive, amigo?
<laughs> Thomas.
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny.
Evet, e, bir kadın nasıl kullanırmış e, göstereceğim birazdan.
I like you, big boy. Maybe you can help.
<laughs>
Maybe you can prove you're a man, huh?
Yo, ben gayet de kadın olarak kanıtlayacağım dostum.
Take out the boat.
Derdin mi var?
Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones.
Neydi şu Nazgül'e karşı Eowyn'in bir savaşı vardı ya, bak ben adam değilim diye saplayacağım kılıcı şimdi ha.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
To Thomas ismini daha çok sevdim ben.
Okay, man. Treat her like a woman.
Cortez'in dediği gibi ben de Tommy'ye bundan sonra Thomas diyeceğim. Evet, teste başlayalım bakalım. Nasıl bir testmiş bu? Oho! Çok iyi.
Amigo, you're a man, man.
Tabii canım, adamım ben. <laughs> Oh my. Sürat teknelerini seviyoruz. Bu oyunun neşeli görevlerinden bir tanesi. Tabii noktayı kaçırırsan bitti. Dur, bu bakış açısı olmadı. Şöyle gidelim. Hı.
Call yourself a man, man?
<laughs> Çok şeker bir çocuk ya teknedeki. Kamera açıları çok iyi ama. Harika yapmışlar.
İki dakika süremiz var yaklaşık olarak. Bakalım yapabilecek miyim?
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go find your mommy.
Yok, hala böyle konuş, hala böyle konuştuğuna göre pek yakın değiliz bit finish'e. Bitiş çizgisine yani. Hadi dostum. Hadi Thomas.
Not bad. You're a real man.
Ha tamam, şimdi herhalde hedefe yaklaştık. Düzgün konuştuğuna göre biraz daha. Hayır, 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 hayır.
Man, you the man, man. I like you, man.
Ay ben de seni çok sevdim.
I like you a lot. Anytime, man, 'cause you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Ben de seni çok sevdim. Bu çocuğu gerçekten sevmiştim fakat e, bir yerde galiba bunu da kaybediyoruz. Bir yerde patlatıyorlar bu çocuğu. Evet, tamam, aldık artık. E ne oldu? Geçtim mi görevinize?
You got big cojones, amigo.
Leave an old lady alone.
Başka şansım yoktu. Burada sadece golf arabaları <laughs> işliyor.
Es que no me lo creo, man.
Yani bu araba...
Tommy, enough dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better, so Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Hmm, tamam. E şimdi şöyle göstereyim haritadan. Normalde biz bu adamın görevlerini yapıyorduk. Fakat bundan bir tane görev yapınca telefon çalıyordu. İşte demek ki kadın e, bize şurada görülen yere çağırıyordu. Buranın görevini bitirmeden de buraya devam edemiyorduk. Aynısı şurası için de geçerli olacak. Yani bu, bu sistem burada bir yer, burada da çalışacak. O yüzden gidelim şu kadının evine. En azından oradan bir tane görev yapalım. <laughs> Buraya golf arabasıyla başka gelen de olmamıştır. Aa, bu benim halam değil mi? Halacığım.
Hello?
<laughs>
Hello?
Ay To- Tommy'nin sesi niye böyle bir...
Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you.
Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes.
Büyük baban kim ya? Büyük baban beni nereden tanıyor?
<laughs>
I got a message to come here.
Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think?
Oo. İşte Tommy elindeki içeceği içmeden biraz şey kafası gitmiş gibi.
Now you do old Auntie Poulet a turn and maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Hmm?
Look, th- this is all very, um, uh, give me what? Yeah, I, th- I, th- I think I got the wrong address.
Do me these things, Tommy. The Cubans' nasty proud foo-foos. Mm. Been making my lovely Haitian boys shake their heads.
Bak Tommy'ye verdiği şey.
Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs.
Tommy onu içtikçe daha itaatkar bir hale geliyor.
Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet.
Pule, Pule teyze. Pule tavuk tavuk demek değil miydi ya?
Yeah, yeah, sure, sure.
Pule tavuk demekti sanki Fransızca'da. E, tavuk teyzenin dediklerini yapalım ya biz. Ben o tavuk teyze diyeceğim. Ya ben bu görevi hatırladım ya. Eyvah.
Don't move a muscle, chump.
Eyvah eyvah. Tabii ki kıpırdamamazlık edecek miyim? Etmeyeceğim. Kıpırdayacağım. Sürede koymuşlar ki gidip de hani yıldızlardan kurtulamayalım. Tabii sana göre güzel. Ha, bay üçe düşelim ya. Hah. Hani helikopter gene geliyor ama. beş yıldız. Tamam peki. Hiç paniğe kapılmıyoruz. Hiç. Gerekirse koşarak giderim oraya ben. <laughs> Huu. Ay şey yapmışken, gelmişken bari şu görevleri tamamını erdirelim mi? Uçan bombalar.
Oh, sorry, I'm, I must have the wrong address.
Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea. Do you have something there for me, Tommy?
Yeah. This place feels familiar to me. Uh, it's a smell from childhood, a deja vu.
Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you. Hear me well, eh?
Diyorum işte o senin halan. O senin aslında teyzen.
You look like someone I, I...
The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood.
Me nephew been making little flying bombs to take them out. Blow the boats to coffin wood.
Ah Tommy, Thomas. Ah Thomas. Kafası şu anda uyuşturuldu gibi, o içtiği madde neyse, çay gibi bir şey ama. Yani ve şey, en sevmediğim görev ya. Yani G T A, bütün G T A Vice City boyunca en sevmediğim görev. Bilmiyorum, eğer kolay yaparsam belki biraz sevdiğim göreve dönüşebilir. Kübaları öldür ve teknelerini yok et. Tamam. Vallahi zor bu görev. Bombayı nasıl bırakacaktık onu unuttum. Hah. Ay. İyi ki büyük uçakta uçmuyoruz. Ne, ölmediler mi? Ay bir de tek tek kaçıyorlar. Şurada da birileri kaldı sanki. Yani okla bir şey gösteriyor ama. Hah. Bak bir ok, bir üçgen daha, bir üçgen daha kaldı arkada. Evet Tommy'cim, fena gitmiyorsun. Bu görevi şeye benzeteceğim. Ee, dur. Assassin's Creed Brother, Brotherhood oyununda. Orada Leonardo da Vinci'nin e, bir uçak gibi icadını uçuruyorduk. Orada da buna benzer, çok benzer bir görev vardı ve o görevi de sevmiyordum. Abicim nasıl bombayı kafanıza atabilirim? Hah, biri gitti galiba. Galiba. Yok. Hah, patladı valla. Seni de patlatalım. Valla bunu kafana bırakıyorum artık. Patlamadı ya. Hah. Bu bitti mi? Ay inanmıyorum. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten inanmıyorum. Sıradaki görevimiz, onu da yapalım.
Ne? <laughs> Pop, Popeye şaplak.
Hello? Hello? Uh, I'm looking for somebody around here.
You're looking hungry, Tommy.
Do I know you?
Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. My boys gone war with them Cuban boys, but no guns. But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub. No one sees you, no one hear you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron strings.
Okay, Auntie.
Aa, <laughs> ya yavrum te, şey ye- yeğeni zannediyor kendisini. Aldı uyuşturucular sağ olsun. Şimdi bizim şu tepeye çıkıp şunu da alalım. Olayları biraz yavaşlatırız. Hadi Tommy. Heh. Kübalıları bunda vuracağız. Oğlum bir kişi... Hmm. Biraz daha hızlı olmam gerekecek.
Tomorrow we feast on the flesh of our enemy.
Abi silahsız e, yumruk yumruğa dövüş olacaktı ama birisinin elinde kılıç gördüm ben. Huh, sanırım bu teyzenin en zorlu görevi buydu. Birkaç kere denemek zorunda kaldım. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, burada başka bir safe house yok mu alabileceğimiz? Biz en iyisi şuradaki safe house'umuza gidelim. Ee, şey helikopter, helikopterli olanı diyorum. Ne demek buraya araba sokamam? <laughs> Güzel görünüyor. Tamam, e, ş- burada bitirelim bölümü. E, bir sonraki bölüm e, o amcanın bu Cojones mi, Kübalıların görevlerini yapmayı düşünüyorum. Onlardan herhalde bir iki ya da üç tane görevimiz var. E, bir de on tane daha gizli paket e, bulursak çok güzel olacak. Yani plan planım bu şekilde. Bakalım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yakında görüşürüz.